İyi hayat nedir şeyhim? Ne kadar güzel bir soru geldi. İyi hayat teorilerimiz var bizim. Hazcılık, arzu doyumu, objektif liste. Nedir bunlar? Ne diyor? Kabaca söyleyeyim sana iyi hayat. Şu an felsefe literatüründe iyi hayat nedir? Hedonizmi ele alalım. Algılardır. Hazza yönelik algıların fazlaysa acıya yönelik algılarından iyi bir hayat yaşıyorsundur der. Arzu doyumu der ki hayır. Dış gerçeklik de önemli. Senin algıların aldatıcı olabilir. Seni biz bir tecrübe makinesine sokarız. Hiç olmayan şeyleri oluyorlarmış gibi algılarsın ama yalan bir mutluluk yaşarsın. Arzu teorileri daha revaçtadır. Ve derler ki ne kadar fazla arzusunu, ne kadar yoğun arzusunu, sayısı kadar yoğunluğu da önemli arzunun, doyuruyorsa bir insan hayatı o kadar iyidir. Objektif liste teorileri ise daha paternalisttir, daha elitisttir. Bir dakika der. Bu o kadar sübjektif bir mesele değil. Her filozof kıçından bir liste, objektif değer listesi koyar ve bunlara ulaşan insan iyi hayat yaşar. Nedir? Dostluk, sağlık, bilgi vesaire vesaire. Ben bunlardan hangisine daha yakınım? Sanırım arzu teorisine daha yakınım ama hedonizme de meylediyorum. Tam bir konumum yok. Şimdi şöyle bir şey var. Neden bu kadar, yani bir yerde şuna izin vermelisin. Arzu teorisini ya da hedonizmi savunuyorsan şuna izin vermelisin. John Rawls'un meşhur örneği. Ben Yale Üniversitesi'nden mezun çok zeki bir gencim. Ateş gibiyim. Geleceğim parlak. Ama hayatımı dünyadaki çimenleri saymaya adıyorum. Bunu arzuluyorum. Şimdi kim bana kötü bir hayat yaşadığımı söyleyebilir? Bana dersin ki lan oğlum Harvard mezunusun, gir şurada işe, ayda 100.000 dolar, karın da 5.000 alsa oho. Ben de diyorum ki ama yok, sikimde değil. Bana hitap etmiyor onlar. Benim olayım çimen saymak ya. Çok mutluyum çimen sayarken. Kim bana kötü bir hayat yaşadığımı söyleyebilir? Kim irrasyonel olduğumu söyleyebilir? Öbür taraftan objektif liste teorileri de işte bu sübjektiflikle başa çıkmak için böyle sınırsız liberallik olmaz. Aman koyayım, belli başlı değerler var. Her insan mutluluğunu arttırmak ister, hazzını arttırmak ister, yaşam standartını arttırmak ister, bilgisini arttırmak ister, sağlığını belirli bir seviyede tutmak ve arttırmak ister gibisinden şeyler söylerler. Açıkçası objektif listeyi bana dayatan bir din olmadığı sürece ben siklemem bir filozofun objektif liste teorisini. Siktir lan derim. Sağlığı koymuş, bilmem ne koymuş. Ya derim yani. Tamam mı?
Bak adam iki bacağı kesiliyor ve ilk ameliyattan çıkınca, narkozdan ayılınca ilk lafı sigara verin oluyor. Tamam mı? Benim de taşya aldıklarında narkozdan açılınca ilk sözüm sigara verin olmuştu. Harbiden kaç saat sigarasız kaldık amına. Bak sağlığını o kadar da önemsemiyor adam. Ha sen diyebilirsin ki o farkında olmasa da kötü bir hayat yaşıyor. Ama o adam sana siktir lan diyebilir. Fakat işte diyorum ya size, felsefedeki bilhassa ahlak felsefesindeki birçok soru, bu tam ahlak felsefesiyle ilişkili değil. Well-being teorilerle ilişkili, iyi hayat teorileriyle ilişkili ama Tanrı'nın varlığı ve yokluğu çok fark ediyor İyi hayatın belirlenmesinde. Şöyle bir yöntem de var. Ben buna da yatkınım. Karma teoriler var. Hibrit teoriler. Diyorlar ki bazı objektif değerler var. Atıyorum adalet, objektif bir değer. Ama uygun zamanda, uygun yerde, uygun kişiye isabet ederse bir değer oluşturur bu. Örneğin ben 5 kişiyi öldürdüm ve polisler beni yakaladı. Adaletin tecelli etmesi benim hayatımın iyiliğine değildir. Cezalandırılacağım çünkü 5 kişiyi öldürmüş. Objektif bir değer olan adalet benim için kötü oldu. Yani karma teoriler objektiflik ile hayattaki o olumsallığı, mümkünatları aynı potada eritmeye çalışıyor. Ben bunların arasından en başarılısının arzu teorisi olduğunu düşünüyorum. Evet, ne kadar çok arzun doyuyorsa o kadar mutlu bir hayat yaşıyorsun. Ha mesele şu ama hangi arzuların doyacak? Orada iki rehberimiz var bence. Kur'an ve akıl. Bir teist olarak ben bunu söylerim. Arzularımı göz önünde bulundururum ve bir değerler hiyerarşisi kurarım. Bunları olabildiğince Kur'an'a uydurmaya çalışırım. Ona göre bir hayat çizmeye çalışırım. Eğer o uğurda hareket etmezsem, arzularıma ters hareket edersem irrasyonellik yapmış olurum. Benim sigara içmem irrasyonellik. Pratik irrasyonellik. Teorik değil. Teorikte biliyorum çünkü hata yaptığımı. Pratik irrasyonelliktir. Arzularına göre yaşamamak. <clears throat> Rasyonel gerekçelerine göre yaşamamak. Kısaca böyle özetleyebilirim ama iyi hayat nedir diye soracak olursan ben buna bir Müslüman bir de non-teist olarak cevap vereyim. İyi hayat Allah'ın takdirini kazanabildiğin hayattır. İsterse acıdan geber. O iyi hayattır. Çünkü en nihayetinde ebedi olarak ödüllendirileceksin. Non-teist olarak düşünelim. Tamamen arzu doyumu derim. Tamamen. Benim arzularım tanrımdır. Bunun peşinden giderim. Böyle alabildiğine göreli, sübjektif olurum. Non-teist olsaydım. Ama arzu teorileri ile objektif listeyi aynı potada eritmenin, harmanlamanın yolları var.
İleride beni cezbedebilecek bir yolu da çıkabilir. Benim ilgilendiğim alanlardandır well-being teoriler. Yakından takip ederim literatürü. Elimden geldiğince. Son aylarda gerçi bisik okuyabildiğim yok ama. Adam iyi hayat nedir diye sordu. Çok basit bir soru ama çok önemli bir soru. Çok baba bir soru. Ben de kestirme yoldan arzuların en çok ve en yoğun doyurulduğu hayattır dedim ama tam öyle olmak zorunda değil. İyi hayat. Allah varsa işler değişir. <laughs> Çünkü ben Allah korusun bir pedofili de olabilirim. O arzumu doyurmamam lazım. Aynı eleştiriler işte Erdem Etiğine de getirilebilir. İnsan fonksiyonuna göre yaşamalı falan. İyi de benim doğamda bir sürü çarpıklık da var olabilir. Şiddete meyilli bir insan olabilirim. Nerede doğa rehber, nerede düşman? Kriteri, kıstası sezgilerinize göre çekiyorsunuz. Yemeyin bizi. Ahlaki bilgilerimizin çoğu sezgiden geliyor arkadaşlar. Sezgi. Sezginin evrimsel süreçte nasıl oluştuğunu açıklayabilirsin. Mümkündür bu. Gayet mümkündür. Adım adım açıklarsın. Ha bak şurada survival'a yardımı dokunmuş. O yüzden oluşmuş bu iyi diye adlandırılmış. Şöyle şöyle falan. Okey ama en nihayetinde sezgi dediğimiz aklı da içine alan biraz tuhaf bir melekeyle kavruyoruz biz ahlaki konuları. Ahlaki doğru veya ahlaki yanlış ayırt ederken sezgilerimize başvuruyoruz. Hatta bir soru sorulduğunda bize önce sezgilerimizden gelen cevabı söylüyoruz. Sonra aklımızla rasyonelize ediyoruz. Kılıf uyduruyoruz. Troleybüs soruları bunun en baba örneklerindendir. Çok ufak parametreleri değiştiriyorsun. Sonuç değişmiyor ama insanlar farklı cevaplar veriyor. Sezgileriyle çatışıyor. Ama aklen aynı şeyi söylemeleri gerekirdi. Hedonizm yaprak gibi bir şey midir peki? Hayır, değildir. Çok sofistike versiyonları da var hedonizmin. Fred Feldman'ın Pleasure and the Good Life kitabına bakabilirsiniz. Daha sofistike versiyonları da var. Yani hedonizm itin götüne sokulduğu kadar, karikatürize edildiği kadar saçma bir görüş değil. Ha ben hedonist miyim? Hayır. Ama hani hakkını veriyorum sadece. Ama işte algıyı kriter almak sorun. İyi hayatın kriteri olarak kendi algılarını alırsan algılar seni yanıltır. Dünya yanıltır, insanlar yanıltır. İşte boynuzlanmış koca örneği veriyorum. Çok mutlu hayatından ama eşi tarafından boynuzlandığını bilmiyor. Hedonizme göre bu insan mutlu. Algıları haz. Haz algılıyor. Ama halbuki acınası bir hayatı var. Ayn Rand hedonizme karşı o Ayn Rand der ki mutluluk ahlakın amacı olabilir ama kriteri olamaz. Bu önemli bir fark. Çünkü seni mutsuz eden şey aslında senin yararına olabilir Ayn Rand'da. Fakat uzun vadede amacın mutsuzluktur. Özür dilerim, mutluluktur. İçime tasavvufçu cin kaçtı. <laughs> Ayn Rand zaten üst insanı savunuyor ya. Kendi değerlerini oluşturan bir üst insanı savunuyor. Howard Roark'undan tut John Geltin'e hepsi hayvan gibi übermensch'tir yani. Nietzsche etkisi var ablada. Onu kimse inkar etmiyor. Abi ben cenneti istemiyorum. Sonsuz mutluluk, sonsuz haz ilgimi çekmiyor. Ama iyi bir insanım, dinimi seviyorum. Cennete gitsem kendi dünyamı yaratabilir miyim orada? İşte istiyormuşsun bak. Cennet arzulanmaması mümkün olmayan bir yer. Tüm hazların gerçek bir şekilde doyuruluyor. Tüm arzuların doyuruluyor. İstenmemesi mümkün olmayan bir yer cennet. Cennet de cehennem de istenmesi mümkün olmayan bir yer. Çünkü her türlü arzu doyumundan uzaksın. Tüm arzularından mahrum kalıyorsun ve arzu etmediğin şeylere maruz kalıyorsun. Bu tanımlamaya göre cehennem de arzulanması mümkün olmayan yer. Bunlar samimiyetsiz ifadeler. Ben cenneti istemiyorum. Yani deney makinemiz olsa da koysak seni 3 dakikalığına, bakalım çıkmak isteyecek misin içinden? O ruh hali, o mutluluk, o dinginlik, onu bırakmak isteyecek misin bakalım? Yapmayın Allah aşkına. Dürüst olalım, samimi olalım. Mazoşistler de cehennemi istemez. Mazoşistler acının belli türlerinden zevk alır. Her acıdan zevk almaz bir mazoşist. Bakın hayatlarına, hikayelerine, belli türlerinden zevk alırlar. Cübbeli'nin dediği gibi sevdiğimiz ama cehennemlik olan insanların hologramları olacak mı cennette? Hayır. <laughs> Çünkü Tanrı yalan söylemez. Bu kadar basit. Öyle bir durumda çok sevdin diyelim. Oğlun cehennemlik, sen cennetliksin. O durumda oğluna üzülmeyeceksin. Buradaki duygusal bağ yok orada. Orada Allah'la olan bağın öneminin o kadar farkındasın ki kan bağı çok geri planda kalıyor. Ona baskın gelmiyor. Ama Cübbeli'nin o lafı dediğini biliyorum. Fatih Altaylı da çok güzel dalga geçiyor. Dolandırıcılık bu diyor. E tabii canım, Allah dolandırıcı mı? <laughs> Allah Allah. Allah acıyı bile gerçekten yaratmış. Acıyı. Bu dünyada acıyı gerçekten yaratmış. Ey insanlar, işin şakası yok demek için. Sen neyden bahsediyorsun?